Merhabalar sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir baklava yapacağız. Hemen gözünüz korkmasın. Yapımı gerçekten çok kolay olacak. Hiç böyle hani görüntüsüne aldanıp da ben bunu yapamam demeyin. İnanın ne kadar kolay yapacağınıza siz de şaşıracaksınız. Hemen bir hamur yoğurmakta başlayalım. Bir dolu yemek kaşığı tereyağım vardı oda sıcaklığında. Bir çay bardağı su, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 fiske tuz, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, elma sirkesi de olabilir, hiç fark etmez. 2 yemek kaşığı kakao. Bu kakao çok özel. Paketlerdeki gibi kakao değil, onu söyleyeyim arkadaşlar. Kızım da pasta şefi olduğu için böyle çok iyi bir kakao alıyor. Çok özel bir kakao alıyor. İnanın hani tatlının görüntüsüne baktığınız zaman sanki çok ağır bir tatlı gibi görünüyor. Umarım o tatlıdan yiyenler buraya da yorum yazarlar. Çok hafif, yiyebileceğiniz en hafif tatlı, öyle söyleyeyim. O kakao zaten lezzeti 10 numara, çok güzel. Şimdi un ilavesi yapıp hamurumuzu orta sertlikte, yani ne çok sert olacak ne yumuşak olacak, kıvamlı, özlü, güzel bir hamur yoğuralım. Bu baklavanın en büyük özelliği çok ince açmanıza da gerek yok. Hani zaten biraz sonra açma aşamasını göstereceğim sizlere. Çok ince, aman çok hani kusurlu olacak diye hiç endişe etmiyorsunuz. Çok rahat oluyor. Hamuru bir kere güzel yoğurmamız lazım. O şart. Bakın sakız gibi pürüzsüz kıvamlı bir hamur oldu. Hamuru eşit boylarda bezeliyorum. Aslında ben normalde hepsini gram gram tartıyorum. Ama kestiğim bütün bezeler aynı gram oluyor artık. El alışkanlığından olsa gerek. Evet, hamurlarımı bu şekilde bezeledikten sonra yine her zaman diğer baklavalarımda yapmış olduğum gibi bol nişastayla bulayıp bir kenara alacağım. Bu videomdan işte 2-3 video öncesinde arkadaşlar kanalımda baklava hamuru nasıl yapılır, yufka nasıl açılır, şerbet nasıl yapılır, o videolarım inanılmaz ilgi gördü sizlerden. Umarım faydalı da olmuştur. Onları tekrar tekrar izleyin. İnanın çok sizin faydanız olacaktır. Hamurlarımı bir gece bekletiyorum ve hemen içinin kaymağını yapmaya başlıyorum. 2 su bardağı Hatta 3,5 su bardağı sütle yapacağım ben bu kaymağı. 3,5 su bardağı sütümüzü, soğuk sütümüzü tencereye ilave ettim. Üzerine irmik ekliyorum. Yani 3,5 su bardağı süte 1,5 su bardağı irmik ekliyorum. Başka hiçbir şey ilave etmeyeceğim. Ocakta güzelce katılaşana kadar pişireceğim. Bakın katılaştı. Yaklaşık 3-4 dakika kısık ateşte bu şekilde pişirin. İrmiğin içerisinde iyice şişmesini sağlayalım. Onun kıvamına bakmayın, soğuyunca daha da katılaşacak. Onu pişirdikten sonra bir kenara aldım, soğuttum. Şimdi hamurumuzu hazırladık, nişastaladık ya arkadaşlar. Aceleniz varsa 1 saat kadar, yarım saat kadar bekletseniz de kolay açılır. Ama daha kolay açmanız için bir gece buzdolabında bekletirseniz çok çok daha kolay açılır. Zaten dokunduğunuz an hamur uçup elinizin içinde kayıp gidiyor. Dedim ya, hani çok ince açmamıza gerek yok bu baklavayı. İlk başta bol nişasta ilave ediyorum ama daha sonrasında siz de görüyorsunuz yapışmıyor zaten. Yapışacak yerleri de hafif serperek nişasta koyabilirsiniz. Evet, şimdi hamurumu açıyorum ve bu şekilde sarıp büzüyorum. Ama bu işlemi yaparken kesinlikle hamurunuzu böyle sıkı sarmayın. Bol bol sarın. Yoksa hamurunuzu açmakta zorlanırsınız. Oklavaya saracağınız zaman böyle şey yapın. Bol bol sarın. Şu uç kısımlarını alacağım. Soğutmuş olduğum irmiğimi şöyle biraz daha ortaya doğru toplayalım onları. İster kaşık yardımıyla, isterseniz bu şekilde krema torbasına doldurarak. Zaten koyu bir hamur gördüğünüz gibi irmik. Yani biz aslında irmik diyoruz ama baklavacıların tabiriyle kaymak. İçerisinde şeker de yok. O yüzden belki de çok hafif oluyor. O kadar lezzetli ki bu baklava inanılmaz güzel. Mutlaka deneyin. Hem görseli hem tadı çok farklı.
Şimdi ben diğer açmış olduğum hamurumun üzerine de sıktım. Böyle bol kırık fındık serpiyorum. Buna fındık yakışıyor, çok yakışıyor. Böyle yani üst kısımlarını hafif parmağınızı ıslatarak böyle batırabilirsiniz. Çünkü çok yüksek duruyor. Evet, sıkıca bu şekilde sıkıca sıkıyorum. Şimdi kesme işlemine geçeceğim. Tepsiye nasıl yerleştirdiğimi de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde ters çeviriyorum. Bakın ters çeviriyorum. İyice uçlarını sıkıyorum. Bu tepsim en büyük tepsi değil, orta boy bir tepsi. Ama yoğurmuş olduğumuz hamur büyük bir tepsi boyutuna yetecek kadar tam büyük bir tepsi dolduruyor. Öyle söyleyeyim size. Kullanmış olduğum bu tepsi sipariş yaptığım da orta tepsilerimden bir tanesi. Şimdi hepsini yerleştirdikten sonra üzerini yağlıyoruz. 160 dereceli fırına göndereceğiz. Baklavamız pişerken şerbetini hazırlamaya başlayalım. Çok şekerli olmuyor dediğim gibi. 2,5 su bardağı toz şeker ilave ettim. Ve şekerin kıvamına, şerbetin kıvamına bakın mutlaka. Birkaç dilim de limon suyu ilave ettim. Şimdi şerbeti böyle kaldıracaksınız. En son damlalara dikkat edin. Eğer en son damla böyle ağırlaşıp, bakın şöyle 1-2 dakika daha kaynaması gerekiyor. En son damla ağırlaştığı zaman çıkartıyoruz. Fırından çıkan sıcak baklavamızın üzerine şerbetimizi döküyoruz.
Evet, iyice şerbetin çekmesini bekleyeceğim. Sonrasında üzerine antep fıstığı ve fındıkla süsleyerek baklavamızın son hali bu şekilde. İnanılmaz güzel. Şimdi bu kesme aşamasında biraz zorlandım. Neden? O kadar yoruldum ki ellerim uyuştu artık böyle hani bıçağı tutmakta zorlandığım için böyle oldu. Ama tatlı efsane, mutlaka deneyin. Yeni bir tarifle yine geleceğim. Bomba gibi tarifler hazırladım size Ramazan boyunca, inanılmaz güzel tariflerle geleceğim yine. Yarın başka bir tarifle görüşmek üzere.